Herkese merhaba arkadaşlar. Lastikleri bulduk. Aradığımız ebat çok sıkıntılı bir ebattı. 2-3 gündür geziniyoruz. Şimdi Petlas bulduk. Bizim aldığımız jantlarla beraber taktıracağız. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi jantları taktık. Çıktık. Şöyle bir bakalım beraber. Şu anda böyle duruyor. Ön taraf daha çok havada duruyor şu anda.
Çünkü yanak inceldi.
Evet. 65 yanak mıydı eskisi?
65.
Eskisi 65'ti. Şimdi 45 yanak olmuş oldu. Merhaba. Kardeş. Kaç yakıyor bunlar? Çok iyi. Görüşürüz. Çekmeye devam et. 3 korna. Evet.
Toyota Club.
Videoya başlayabilirsin.
Evet arkadaşlar. <laughs> Çeksene.
Gitti abi adam.
Arabayı basmaya gidiyoruz. Fazlaca mesafe vardı zaten. Önde lastikle çamurluk arasında.
Şuradan.
Bir santim daha alabilir miyiz aşağı?
Evet arkadaşlar, şimdi bir santim daha düşürdü. Kaç santim şu anda?
2 santim daha pay var. Başımıza bela aldık. Ne oldu?
Az önce bir santim daha düşür diyordun. Şimdi başımıza bela aldık diyorsun.
Düşüreceğim ki daha sonra.
Düşüreceksin daha sonra biraz daha.
Bir kere Aziz başımın etini yiyecek, düşür düşür diye zaten.
Mesela şuraya gir bakayım, sürtüyor mu?
Tamam, dönelim. Evet arkadaşlar, coillerimizi taktırdık Başaran Amatör'de. Şimdi yoldayız, köprüye geçiyoruz.
Coil'den bahsedeyim biraz, bilmeyenleriniz vardır belki. Numaratörlerle 10 santim yukarı 10 santim aşağı alabiliyorsunuz çevirerek. Özel anahtarları da var. Muayeneden geçiyor yani, yüksek seviyeyi aldığınızda muayeneden geçebiliyor. Ama biz basık kullanacağız. <laughs> Yani muayeneye yüksek gideceğiz tabii ki. Şu an 2 santim pay var bildiğim kadarıyla daha düşmesi için.
Evet arkadaşlar, ledlerimizi bir türlü alamamıştık. Kimden alsak alsak diye düşündük. Aklımıza Bungo Ticaret geldi.
Bungo Ticaret. Evet, Sercan abimize ve Harun kardeşimize 9005, 9006, 10.800 lümen ledlerimiz hayırlı olsun. ES Medya'ya.
<laughs> Şu elimde görmüş olduğunuz led.
Nasıl? <laughs>
Bunlar senin dediğine göre biraz farklıyım. Hani H değil galiba.
H4, H7 falan değil.
Evet, Japonlarda biraz farklı muhabbet var.
Hı hı.
9005, 9006 biraz zor bulunuyor. Onları da ES Medya'ya tedarik ettik her türlü.
Tedarik etti. Bungo Ticaret. Instagram'ını aşağı bırakıyoruz. Siz de güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Tabii şuraya.
Teşekkür ederiz biz de.
Evet. Bu neydi?
Göster.
Ne demek? O da Amerikan Park modülümüz ayarlı.
Amerikan.
Bu.
O da fren çakar modülümüz. O da 9 modlu ayarlı.
Evet. Onu şuna takabiliriz. Geldik, aldık.
Hayırlı olsun.
Biraz yorumunu alabilir miyim?
<laughs> Vallahi araba çok güzel olmuş. Boyadan sonra rengi çok ortaya çıkmış arabanın.
Değil mi?
Yani sanki daha farklı bir renk değil de şimdi daha farklı bir renge bürünmüş. Bayağı parlamış. O boyanın verniği falan hepsini ortaya çıkarmış boyacı. Ustanın eline sağlık.
Evet.
Burada ayarları falan da güzel yapmış. Jantlar güzel olmuş. Araba,
Senin de istediğin bir janttı zaten.
ben hep bunu diyordum zaten.
<laughs>
Bundan başka jant bu arabaya koyulmazdı. NK gun metal. Üzerine jant tanımam ben. Bu arabada çok yakışıyor.
Evet.
Arka rüzgarlık, onu da zaten konuşmuştuk.
Hmm.
Rüzgarlık bu rüzgarlıktan başkası da olmazdı. Her şey tadında. Sade, şık. Benim kafamda güzel olmuş araba. Jantlar falan bir tık dışarıda, içeride.
İçeride olsun. <laughs>
O yüzden fazla basamıyorsun ama araba fotoğraflarda, ben fotoğrafta dedim bu araba hiç basık değil ama şimdi daha basık.
Hmm.
Bak o açıdan falan göster arabayı.
Canlı da daha basık duruyor.
Araba canlıda çok daha basık duruyor yani. Fotoğraflarda, videoda şu an nasıl yansıyor onu da bilmiyorum ama işte buradaki şu mesafe yüzünden daha fazla inmiyor. Bir de sen konfor odaklı bir coilover yapmış herhalde başaran bunu.
Aynen.
Yani mili falan kısaltmadığı için daha fazla inme payı da yok. Yani birkaç santim daha iner, ondan fazlasında inmez bu araba. Ama tatlı, hoş olmuş. Bana sorarsan bunları sök.
Bilmiyorum, arkadaşlar yorum yapsınlar aşağıya.
Bakacağım. Evet.
Onların da fikirlerini al. Bir yoruma yazsınlar ama bence bunları sökmen lazım. Ön cama çok acil bir film yapman lazım bir numara. Ama ön cama da film yaparsan var ya, araba değişir.
Değil mi?
Yılan gibi durur. Yani direkt yeşil siyah uyumu ön plana çıkar. Çünkü sen şimdi bak jantları böyle yapmışsın. Bu yanları falan güzel. Ama ön cam filmsiz olduğu için göstermiyor kendini.
Yapacağım onu daha sonra.
Onu yaparsan efsane durur araba.
Evet.
Güzel olmuş, ben beğendim.
Teşekkür ederiz. Gel bak sana aynadaki şeyi göster.
Neyi? Ha. <laughs> Benim dükkandan kalma değil mi?
Fotoğraflı olan.
Fotoğraflı yollamışlardı.
Onu 2018'de iki tane ceplemişim, bir tanesi kalmış.
O da bir arkadaşımız yapıp yollamıştı. Bak arkadan falan da gerçi siz görüntü almışsınızdır ama.
Bak bak fren, bak şimdi frene bak.
Ha, siz mi yaptınız onu da? Güzel olmuş. Güzel olmuş hacı. Bu fiber mi?
Fiber.
Fiber bu. He?
Aha.
Ya benim Astra H'ın da spoiler'ı.
Belli. Boyadan belli zaten.
Boyadan anladım zaten. Benim Astra H'ın da spoiler'ı fiber ama yapamıyorlar işte plastiğini. Plastiğini yapsalar aslında plastik güzel ama arkadan da güzel olmuş ama buraları birkaç sticker istiyor yani.
Aynen plastik.
Böyle güzel birkaç sticker koyma.
Bakacağız aynen. Yazıları koymayacağım da şu logoyu aldım, logoyu koyacağım ama.
Koyma koyma. He. Bunun burada logo vardı değil mi lan?
Ha.
<laughs> Ben diyorum burası.
<laughs>
Logoyu koy ama sticker yap buna. Birkaç ne bileyim imza olur, bir şey olur.
Ona bakalım bir neler var.
Bedel. Güzel bir sticker falan olur. Şu yan cam bunların sticker'a çok uygun. Şuraya da bir tane göm. Oyan Plus koy. Ben hep yan cama Oyan Plus koyuyorum.
Ha, aynen.
Bence tadında güzel oldu araba.
Bakalım onlara.
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Benim fikrim bu. Beğendin mi sen arabanı?
Beğendim ben.
<laughs> Güzel oldu maşallah. Allah kaza bela vermesin inşallah.
Amin cümlemiz.
Boncuk gibi. Ya zaten çok temiz arabaydı bu araba. Ben o gün de sana dedim. Ya bu modelde böyle nadir temiz bulursun.
Aynen.
Araba gerçekten çok temiz.
Evet.
Adam çok iyi kullanmış. Zaten aldığın adam bu tarz şeylerle hiç işi gücü olmayan bir adamdı.
Hı hı. Arada sırada arıyor, görüşüyoruz zaten, konuşuyoruz.
Değil mi? Düzgün adam ya bu araba maşallah. Şu an görse bence o da tanımaz arabasını. <laughs> Vallahi tanımaz.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, şu anda far grubumuzun hepsini taktırdık bir elektrikçide.
Evet, LED'leri, Amerikan parklarını.
Evet Sercan abi gösterebilir miyiz? Önce Amerikanları açalım, sonra uzun kısa selektör yapalım. Amerikanlarımız böyle oldu. Ampullerini de değiştirdik. Biraz sarımsı yanıyordu. Şimdi iyice turuncu oldu. Güzel oldu.
Bunlar da ledlerimiz arkadaşlar. Bir kısaları yak abi. Böyle. Selektörle de. Gece kullanma fırsatım pek olmadı ama
Akşam yasaklar başladı.
<laughs> evet, gündüz E5'te falan selektör yaptığımızda çok ilerideki tabelalar aydınlanıyor.
Evet.
Büyük ihtimal performansı güzel. Arka tarafa geldiğimizde bir çakarlı modül almıştık spoiler için. O da şöyle yanıyor arkadaşlar. Frene basınca yanıp yanıp sönüyor. Ondan sonra böyle yanıyor. Bunlar için Bungo Ticaret'e
Onun 9 adet değişeni var bu arada.
neyi var?
9 adet modülü var. Onlar şeyde.
O nereden yapılıyor? Gerçekten mi? Nasıl oluyor? Neler var başka?
Denemedim.
Bu işlemler için Bungo Ticaret'e tekrardan teşekkür ediyoruz. Malzemeler güzel, kaliteli. Hepsini sorunsuz bir şekilde uygun fiyattan aldık arkadaşlar. Siz de tercih edebilirsiniz. Şimdi videoyu bitiriyoruz.
Bitirelim mi?
Arabanın hala ufak tefek eksiklikleri var ama.
Birkaç yapacaklarımız daha var, evet.
Aynen. Biz bu arabayla ilgili bir video daha çekeceğiz. Böyle final tarzında işte ne yaptık ne ettik böyle anlatacağız, süreceğiz.
Bir de aracı inceleme tarzı.
Aynen öyle bir video daha çekeceğiz. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Yorum atın.
Aynen, bol bol yorum atın ya.
Görüşlerinizi bildirin. Tamam. <laughs>